Herkese merhaba çocuklar. Ben fizik öğretmeni Ulga Anıl. Ee, şimdi bu videomu on ikiler sizin için çekiyorum. Okul sınavlarınız için. Ee, basit harmonik hareketle ilgili soru çözümü yapacağız. Hemen başlıyorum. Bakalım ne diyor? Yayın ucuna bağlı bir cisim sürtünmesiz yatay düzlemde iki nokta arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Cismin kinetik enerjisinin sıfır olduğu noktada. Şimdi çocuklar, kinetik enerji nerede sıfırdır? Ee, ya da şöyle diyelim, kinetik enerji sıfırsa hız da nedir? Sıfır. Peki bir yatay düzlem çiziyorum. Basit harmonik hareket yapıyormuş cisim. Diyelim ki K ve L noktaları arasında harmonik yapıyor olsun. O noktası da tam orta nokta olan nedir? Denge konumudur. Peki cismin hızı nerelerde sıfır oluyordu harmonik harekette? Maksimum sıkışma veya maksimum uzama noktalarında, yani K veya O noktasında, öyle değil mi? Şurası denge konumu olduğuna göre hız burada sıfır, bir de burada sıfırdı. Bakın şurası x uzanım ya da genlik diyelim, x maksimum diyelim. X max burası da. Şimdi okuyorum. E, kinetiğin sıfır olduğu anda, yani K'de veyahut L'de uzanım maksimum değerini almıştır. Evet, doğru. Uzanım ne demekti? Tabi biliyorsunuz siz burada e, cisme ne bağlı? Yay bağlı. Yayın ucunun veya cismin O noktasına olan uzaklığına ne diyoruz biz? Uzanım diyoruz. Gerçekten de en büyük değerini almıştır. Burada da burada da aynı şekilde. Bu doğru. Yayın cisme uyguladığı kuvvet pozitif yöndedir. Dikkat! Şimdi cisim K'de de olabilir, L'de de olabilir. Öyle değil mi? Eğer K'de ise kuvvetin yönü, yayın cisme uyguladığı kuvvetin yönü ne tarafa doğruydu? Sağa doğru. Şimdi şunu bilin ki bir yay her zaman cismi nereye getirmek ister? Denge konumuna. Tamam mı? Sıkışmışsa da O'ya, uzamışsa yine O'ya. Dolayısıyla cisim L noktasındayken ise yay kuvvetinin, yani geri çağırıcı kuvvetin yönü yine O noktasına doğru olacak ama bu sefer nereye doğrudur? Sola doğrudur. Dolayısıyla yayın cisme uyguladığı kuvvet pozitif yöndedir'e kesin doğru diyemiyoruz. Tamam? Kesinlikle diye soruyor. Cismin ivmesi sıfırdır. Burada veya burada. Nasıl olacak o iş? Şimdi yaylarda, yani harmonik harekette F yay dediğimiz kuvvet neydi? Neye bağlıydı? K çarpı X. K sabit zaten, yaya bağlı, yay sabiti. O zaman uzanım en büyük değerini aldığı anda, yani maksimum olduğunda, yani K'de veya L'de net kuvvet de nedir? Maksimumdur. Peki F yay eşittir M A. Öyle değil mi? Yani net kuvvet eşittir M A. Bildiğin şey burada da aynen geçerli. O zaman şöyle diyeyim. Kuvvet maksimum olunca ivme de ne olmak zorunda? Maksimum. Yani F K'de max, bir de L'de maksimum. Öyleyse ivme de aynı şekilde K'de ve L'de maksimum. Neden? Çünkü bu noktalarda kim maksimum? Uzanım en büyük değerini almıştır. Ama buralarda hız nedir? Sıfır. Ee, O noktasındaysa uzanım var mı? Yani cisim tam buradan geçerken tabii yaya bağlı bir vaziyette. Cismin O noktasına olan uzaklığı nedir çocuklar? Sıfır. Yani yayda ne yok? Uzama, sıkışma yok demektir bunun anlamı. Dolayısıyla burada x sıfır olduğuna göre x'in sıfır olduğu yerde kuvvet olamaz. Kuvvet yoksa zaten ivme yoktur. Ama bu durumda ne oluyordu? Hız en büyük değerini alıyordu. Tamam. Dolayısıyla cismin ivmesi sıfırdır dediği anda ne oluyor? Yanlış olmuş oluyor. E, maksimum değerindedir. Yani yanıtımız nedir bu soruda bizim? Yalnız birdir. Evet, geçelim. Sürtünmesiz yatay düzlemde basit harmonik hareket yapmakta olan cisim O denge konumundan L'ye doğru giderken hangilerinin büyüklüğü artar? Dikkat. Şimdi buradan bu tarafa doğru gidiyorsun. Ne demiştim? Şu renkli kalemle yazayım. Hız denge konumundan geçerken hangi değeri alıyordu? Maksimum. Buralarda sıfır, K'de ve L'de. O zaman O'dan L'ye doğru giderken hız ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Yani büyüklüğü ne olamaz? Artamaz. Peki kuvvet nerede en büyük değerini alıyordu? K veya L'de. Öyleyse O'da da sıfırda hatta. O'dan L'ye gittikçe uzanım artacağı için kuvvet ne olacaktır? Artacaktır. E, kuvvetle ivme doğru orantılı olduğuna göre tabii ki ivme de artacaktır. Tamam mı? Büyüklüğü tabii. Evet, e, hangileri doğrudur? Basit harmonik yapan bir cismin ivmesinin yönü daima denge konumuna doğrudur. Ne dersiniz? İvme vektörü acaba harmonik harekette nereye doğru? E tabii ki kuvvetle aynı yönde. Yani aslında siz var ya, hani benim daha önce videolarda söylediğim şu olayı hiçbir zaman aklınızdan çıkartmayın. Ben size demiştim ki bunu bilirsen birçok yerde mutlu olursun. Yani F net eşit M A ve net kuvvetle ivme her zaman aynı yöndedir. Hani çembersel hareketin F neti neydi? Merkezcildi. İşte yay e, olayında, yani harmonik hareketteki F net de yay kuvvetidir. Yani geri çağırıcı kuvvet dedikleri o kuvvetin ta kendisidir. Dolayısıyla F yay, yani net kuvvet dediğim şey F yay nereye doğruysa İvme de oraya doğrudur. E, deminki soruda ne demiştim? Yay kuvveti her zaman cismi nereye getirmek ister çocuklar? Denge konumuna. Ha, cisim L'ye geldiğinde de yine aynı şekilde dengeye götürmek isteyeceği için kuvvetin yönü hep O'ya doğru olduğundan dolayı ivmenin de yönü daima hiç düşünmeden yanıt verebilirsiniz. Denge konumuna doğrudur. Bu doğru. Heh, şimdi ben Instagram hesabımda bir gün story'de paylaşmıştım böyle bir şey. Bir soru yani ya da bir öncül müydü hatırlamıyorum. Harmonik hareket yapan cismin ivmesi sabittir, sabit midir ya da değişken midir? Öyle bir soru sordum. O kadar büyük bir çoğunluk sabite evet dedi ki. Hani o kadar korktum ve üzüldüm ki. Bakın çocuklar, e, sabit ivmeli hareket yapılabilmesi için, ivmenin sabit olması için Türkçe konuşalım. Yay kuvvetinin sabit, yani net kuvvetin sabit olması gerekir. Öyle değil mi? Ki bu sabit olsun. E senin cismin hareket halindeyken, yani hareket ederken bu kuvvetin büyüklüğünün değişememe şansı var mı? Cisim sürekli hareket ediyor. Sürekli senin O'ya olan, bak birazdan buraya geldin. O'ya olan uzaklığın değişiyor. Değil mi? Bu tarafa geçtiğin anda artıyor. İşte birazdan buraya geldin daha da artıyor. Habire X değişiyor. Ya X değiştikçe yay kuvveti değişiyor. Kuvvet değişirse de ivme değişiyor. Anlatabildim mi? Ha, ivme şimdi nasıl değişiyor dersen ona gelince, tabii bu biraz uzun bir şey ama kısaca bahsedeyim. Şimdi F Y K X ya yazdım. Ha, K sabit olayda biliyorsun. Kütle sabit. O zaman değişken kim burada? X. X nasıl değişirse ivme de öyle değişir. Yani ivmenin uzanıma bağlı grafiğini sorarlarsa bir doğru orantı grafiğidir. Dikkat edin. Bir dahaki ileriki videolarda çekeceğim grafik soruları. Ama e, ivmenin zamana bağlı grafiğini sorarlarsa üzgünüm ki bu bir sinüs grafiğidir. Tamam mı? Onu grafiklerde tekrar üstünden geçeriz. Yani ivme zamanla düzgün değişmez. Yani sinüs grafiğini hatırlayın. Şöyle bir grafik olabiliyordu değil mi? Bu tabi başlangıç yeri değişebilir bunun. Onu ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Ha, bu A T. Tamam mıyız? Tabii ki kuvvetin de zamana bağlı grafiği nasıldır? Aynı bunun gibi bir sinüs grafiğidir. Konumun da aynı şekilde onlara geliriz. Yani kesinlikle şunu bilin, sabit ivmeli hareket yok. Bırak sabit ivmeyi. İvme düzgün bile değişmiyor. Anladın mı? Parabolik değişiyor yani.
E, cisme etki eden net kuvvet zamanla düzgün değişir. Ha bak işte burada kaçırırsın işte. Hemen der ki bazısı e, hocam F eşit K X, işte X nasılsa e, yani diyelim ki X yarıya inerse kuvvet de yarıya iner. Yani demek ki kuvvet düzgün değişiyor. Hayır, zamanla. Zamanla düzgün değişmez çocuklar. Anlaşıldı mı? Yanlış. Yani üniversite sınavı için özellikle yorum soruları hazırladım. Okulunuzda da test olacağınız için yorum çıkabilir diye. Bunlara işte çok dikkat edin. Kelimelere dikkat edin. Tamam mı? Çok iyi okuyun soruları. Geçelim bir başka soruya. Sürtünmesiz yatay düzlemde yay x kadar sıkıştırılıp, bakın denge konumu O noktası, serbest bırakılıyor. Eğer ki yay x'ten daha fazla sıkıştırılsaydı neler nasıl değişirdi? Şimdi benden bunu istiyor. Bakalım. Ee, şimdi sen x'i arttırırsan neyi arttırmış oluyorsun? Yani tutup da parmağınla bunu daha çok ittirip bırakırsan tabii ki genliği arttırmış oluyorsun değil mi? X denen şeyin artması genliğin artması anlamına geliyor. Peki genliğin artması acaba periyodu etkiler mi? İşte en fazla çok basit ama karşımıza gelen yorumlardan biri budur. Periyot, şimdi konu anlatımı yapmadığım için formülü çıkartmadan direkt yazıyorum. Normalde beni bilen bilir, derslerimde mutlaka çıkarırım. Aklınıza bir şey takılırsa bana yazın, tamam mı, YouTube yorumlarına. Ee, hani ben size açıklarım onu. M bölü K'ydi. Şimdi sen burada X'le bağlantılı bir şey görüyor musun genlikle? Yok. Kütle sabit, K sabit. Yani bu ikisi değişmediği sürece sizin hareketinizin periyodu asla değişmez. Bir kere bunu kafanıza yazın. Dolayısıyla bu yalan. Cismin O noktasındaki yani denge konumundaki hızı artardı. Şimdi hani önce bir mantık yürütelim. Yani azıcık sıkıştırıp bırakırsam mı buradan hızlı geçer? Yoksa çok sıkıştırıp bırakırsan mı? Tabii ki çok sıkıştırdığında fişek gibi fırlayacak. Yani mantıken de bunu bulabiliyorsun. Ama yine de tabii e, denge konumu için hıza biz maksimum hız diyoruz ya, bu neredeki hızmış? O noktasındaki hız. Bunu nasıl buluyordunuz? iki pi bölü t çarpı x max. Bunu bilirsiniz. Okullarda bunu vermişlerdir. Şimdi ha, belki bazılarınız şey diyebiliyor bu formülü. Hmm, şuraya yazayım. Ben genelde bunu kullanmıyorum pek de omega x max. Yani doğru zaten omega da iki pi bölü t'dir. Ama ne bileyim bana dönme hareketi olmadığı için, ama tabii ki düzgün çembersel hareketin iz düşümüdür. Yani bu doğru bir şey, yanlış bir şey demiyorum ama hani öğrencinin kafası bazen karışıyor. Hocam omega açısal hızıyla ne alakası var falan demeyin diye. Ben bunu genelde bu şekliyle kullanıyorum. Anlaşıldı mı?
Şimdi dolayısıyla e, ne demiştim ben? Ha, genlik. Şimdi periyot değişmez dedik artık. E sen x'i fazlalaştırırsan, arttırırsan doğal olarak maksimum noktadaki, yani O noktasındaki hızında ne olacaktır? Artacaktır. Doğru. L'deki ivmesi artar. Hadi bakalım. Şimdi L'deki ivme de maksimum ivmedir değil mi? Hani burada ve burada ivme maksimum oluyordu. Biz buna A L diyelim büyüklük olarak. <clears throat> Bunu da şöyle biliyorsunuz siz galiba. Omega kare çarpı x. Ben gene böyle yazmıyorum. Omega yerine iki pi bölü t'yi yazdığımda dört pi kare bölü t kare çarpı x geliyor. E şurası sabit olayın değil mi? E x'i arttırırsan evladım ivmeyi de ne yapmış olursun? Arttırmış olursun. Doğru yanıt nedir? iki ve üçtür. Hah, çok güzel bir soru. Dikkat edin. Sürtünmesiz yatay düzlemde tamam. Herhangi bir anda hız, ivme ve uzanım vektörlerinin yönü verilmiş. Ama cisimlerde hiçbir şey bilmiyoruz, tamam mı? İşte aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakın böyle sorularda direkt aşağıdakilere bakmayın. <laughs> Yukarıdakilere bakın dermişim. Şimdi buna hiç bakmayın, tamam mı? Siz önce şunu bir yorumlamaya çalışın. Bir kere bilmen gereken en önemli mevzu nedir? İvme vektörünün yönüdür. Ee, neydi olay çocuklar? Kuvvet ve ivme vektörü her zaman denge konumuna doğru idi hatırladıysanız. İvmemiz bu tarafa doğru, sola doğru olduğuna göre o zaman denge konumumuz bizim ne tarafta kalmış demektir? O dediğimiz nokta sol tarafta kalmış demektir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ha, burası yani o L dediğin yerde olabilir ya da şurada bir yerde de olabilir L. Yani o beni çok bağlamıyor şu anda. Tamam, ben O noktasını buldum. Şimdi bazıları uzanım vektörünün nasıl gösterildiğini ya da ne olduğunu bilmiyor. Çocuklar, uzanım vektörü konum vektöründen farklı bir şey değil ama gel gelelim konum vektörünü de tam bilmiyoruz tabii ki. Şimdi bakın, konum vektörü denen şey çembersel hareket videomda var. Orada bahsetmiştim. Şimdi bu kişi burada duruyor. Bir yer tanımlayın. Bir referansa göre cismin bulunduğu yerde değil mi konum? Yani mesela burası bir okul. Okulu referans seçersem seçtiğiniz o noktadan, yani okuldan bulunduğunuz noktaya doğru çizdiğiniz vektöre ne diyordunuz siz? Konum vektörü. Anlaştık mı? Ha, mantığını iyi kavrayın. Seçilen noktadan bulunduğu noktaya çizilen vektör. Şimdi gelelim buradaki olaya. Uzanım vektörü nedir? Burada seçilen nokta dediğimiz nokta denge konumudur. Tamam mı? Referans noktan her zaman denge konumudur. Senin konumunu adam her zaman buraya göre tanımlar. Şimdi diyelim cisim bu tarafta. İster sağa gidiyor olsun, ister sola gidiyor. Bakın ne tarafa gittiğinden bahsetmiyorum bile.
E, bulunduğu noktaya O noktasından çizdiğin şu vektör uzanım vektörüdür ya da konum vektörü. Aynı şey. Tamam mı? Ha, harmonik harekette konumun adına uzanım deniyor bildiğiniz gibi. Dolayısıyla cisim ola ki O noktasının sol tarafında olursa o zaman uzanım vektörüm ne tarafa doğru olacaktır? Sola. Ha, o zaman bak, cisim nerede olursa olsun uzanım vektörü hep O'dan dışarı doğru. Anladınız mı? O'ya doğru değil. O zaman uzanım vektörü daima kuvvete de ivmeye de nasıldır? Ters yöndedir. Bak çok önemli bir sonuç bu. Zaten bakın zıt. Tamam. Evet. Şimdi bakalım artık hangisi doğrudur. Tabii hız vektörü ne yapar? Neyi gösterir? Cismin gittiği yönü gösterir. Cisim denge noktasından uzaklaşmaktadır. Yo, yaklaşıyor bilakis. Denge noktası cismin sağında kalır. Hayır, solunda. Bu andan itibaren cismin hızı azalmaktadır. Çocuklar, cisim denge konumuna geldiğinde ne oluyordu? Hızı maksimum oluyordu. O zaman şu anda bunun hızı ne yapmaktadır? Artmaktadır. Cisim tam denge noktasından geçmektedir şu anda diyor. Ya denge noktasından geçiyor olsaydı uzanım diye bir şey olur muydu Allah aşkına? Ya da ivme olur muydu o an için? Tabii ki olmazdı. Ha neyi soruyordu? Ha doğruyu soruyor ama yanlış, pardon. Bu da yanlış. Bu andan itibaren cismin ivmesi azalmaktadır. İvme tam O noktasında sıfır demiştik. Çünkü uzanım sıfır. Öyleyse O'ya giderken ne yapar çocuklar? Azalır. Doğru yanıt Edirne'dir. Tamam. Evet, sürtünmesiz eşit bölmeli yatay düzlemde harmonik hareket yapan cisim için hangisi yanlıştır? Eşit bölmeliymiş. Tamam mı? İsterseniz şöyle x diyelim buralara. Tamam. Cismin M'deki ivmesinin büyüklüğü L'dekinin yarısıdır. Bakın ben size az önce dedim ki F yay eşittir M A. F yayda K çarpı X olduğuna göre M ve K sabit, ivme uzanımla direkt doğru orantılı. Peki M'deki ivmeyi soruyor. M'deki ivmeyi bulurken nereye bakacaksın? O'ya olan uzaklığa. L'deki ivmeyi bulurken neye bakacaksın? O da O'ya olan uzaklıkla orantılı. Burada X, burada iki X. O zaman ivmenin büyüklüğü burada A ise büyüklüğü diyorum bakın. Burada iki A'dır. Yönleri zıttır tabii. M'deki ivmenin büyüklüğü L'dekinin yarısıdır. Bu doğru. Cisme K'de etki eden geri çağırıcı kuvvet F ise. Şimdi F de neyle doğru orantılı? X ile doğru orantılı. Burada uzanım ne kadar? iki x kadar. Yani K çarpı iki x'e F denmiş.
Ee, N'dekini soruyor. Burada uzanım ne kadar? X. O zaman K X bu. F kadar mı? Hayır. F bölü iki kadar. Fakat vektörel sorduğu için tabii ki eksi. Çünkü kuvvetimizin yönü her zaman denge konumuna doğru. Bu pozitif yön olduğu için buna artı F diyoruz. Bu negatif yön olduğu için buna eksi F bölü iki diyoruz. Cismin M O arasını alma süresi O N arasını alma süresi. Bakın şu aralıkla şu aralığı alma süresi eşittir diyor. Bunu anlatmadım ama bilirsiniz hepiniz. En iyi bunu biliyorsunuz. K, M, O, N, L dörde bölünmüşse, eşit bölmeliyse şekil. Hani iki T, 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 iki T hatırladınız mı? Yapıyorduk. Ve çembersel hareketten çıkartılmadır. Gerekirse çıkarırız. on iki T bir periyottur yani. Bunu da hatırlatayım size. O zaman bu arayı alma süresiyle bu arayı alma süresi nedir birbirine eşittir. O'daki hızı maksimumdur. Yani O'da hız maksimumdur. Doğru. M'deki hızının büyüklüğü O'dakinin yarısıdır. Dikkat. Şuradaki hızın büyüklüğü şuradakinin yarısıdır. Hani uzaklıklar yarı yarıya ya, hani iki x'e x. Aa, ne güzel yarısıdır. Yok öyle bir şey. Bu çok sıkıntılı bir şey biliyorsun. Şimdi O'daki hız için, maksimum hız için ne yazıyorsun? iki pi bölü t çarpı x max. Ee, şöyle ben genel formülü yazayım. Yani burada iki x alıyorsun. Ama arada bir nokta verilirse iki pi bölü t aynen kalıyor. Kök içinde x max'ın karesi eksi x kare. Yani x max'ın karesi eksi m'nin o'ya uzaklığının karesi bu x. Tamam mı? Bu da işlemini yaptığında hayatta iki kat çıkmaz. Çünkü bu iki x, bu dört x kare eksi x kareden üç x kare kök üç olur. Tamam mı? İki katı falan değildir. Evet, bir dahaki videoda zaten sayısal soru da yapacağım birkaç tane. Daha var, bir, bir sürü videom var. Ee, izlemenizi istiyorum. Tamam çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.